Merhabalar, bu videoda H C sıfır beş Bluetooth modülünün nasıl kullanıcı adı ve şifresinin yani parolasının değiştirildiğini anlatacağım. Şimdi genellikle karıştırılıyor hangisi H C sıfır beş, hangisi H C sıfır altı, farkları ne? Şöyle H C sıfır altı yazarsak, e, görsellere girelim hemen. Bakın H C sıfır altı dört pinli de olabilir, altı pinli de olabilir. Bunun çok da bir önemi yok. Yalnız H C sıfır beş ile H C sıfır altının farkı baktığımız zaman H C sıfır beşin üstünde şurada bir, e, buton olduğunu görüyoruz. Bu buton üzerinde, e, işlem yapmamızı sağlayacak bizim. Bu da H C sıfır altı. Bakın dört bacak da olabilir. altı tanesi, e, yani header'da takılmış olabilir erkek header'lar. Çok da önemi yok. Aralarında ne fark var? Yani bacak sayısının çok önemi yok. Bakın burada var mesela. E, bu slave olarak kullanılıyor. Yani sadece komut gönderiyorsunuz. Bakın şurada da var. E, H C sıfır beş. Gerçi bu H C sıfır altıyı da dört bacaklı yapmışlar. E, bu H C sıfır altı sadece slave olarak kullanılıyor. Yani buna sadece komut gönderebiliyoruz. H C sıfır beşe ise hem komut gönderebiliyoruz hem de H C sıfır beş bize komut gönderebiliyor. Peki nasıl burada bir işlem yapıp kullanıcı adı ve parolasını değiştireceğiz? Şimdi önce bir bakalım neymiş. Standart olarak açtığınızda, şimdi ben telefonumla bağlantı kuracağım hemen. Nasıl göründüğünü görelim. Evet. Bir saniye. Telefondan nasıl göründüğünü görelim. Şöyle. Tamam. İndirdik bunu. Şimdi buradan Bluetooth'a girdiğim zaman bakın Bluetooth'un açık olduğunu görüyorum. Bastım buraya. Daha fazla ayar dedim. Şu an cihazları tarıyor. Bakalım ne bulmuş. Bakın H C sıfır beş bulmuş. Zaten isim olarak da H C sıfır beş olarak gözüküyor. Ama içinde bazı çakma modellerin isimlerini saçma sapan yazıp gönderiyorlar. Tabi o zaman da bilemeyiz H C sıfır beş mi H C sıfır altı mı. Bu kenarda dursun bu şekilde. Şimdi kodlar şu şekilde, bunları ben, e, yükleyebilirim. Bakın burada dikkat etmemiz gereken noktalar şu. Diyor ki Arduino'nun on numaralı pini on numaralı pini, e, R X'miş. on bir numaralı pini de T X'miş. Şimdi bunları çapraz bağlamamız gerekecek birinci ihtimal. Hemen şöyle gösterelim. Şuradan bir paint açalım. Bir saniye. Evet. Neden yapıştırmıyor? Şu şey ekran alıntısıyla alalım.
Şimdi baktığımız zaman bakın bir K pininden bahsediyor. Bu doğrudan dokuza bağlıymış. Bluetooth'un R X'e, Arduino'nun on birine, T X'i de on numaralı pinine bağlıymış. Hemen şurayı bir kopyalayalım. Paint'te biraz büyütürsek herhalde olacak. Bakın R X gitmiş on bire, T X gitmiş on numaralı pine bağlamış. Ben hemen şu an bağlantıyı yapıyorum. Ne demiştik? Ee, Bluetooth'un R X'i on bire bağlansın. Tabi H C sıfır altı için de bu işlem yapılabilir ama onda çok daha basit bir yöntemi var. Yani talep doğrultusunda çekebilirim. Şimdi bunu on bire bağladım. Hangisini? R X'e. T X'i de götürüp ona bağlayacağım. T X'i de götürüp ona bağlayacağım. Bir de burada bizim K pinimiz var. K pini. Üzerinde zaten K yazıyor. Bunu da doğrudan dokuz numaralı pine bağlayacağım. Bir state var üzerinde, bir de E N var. Muhtemelen E N olması lazım. Bazılarında E N olarak geçiyor. Bazılarında K olarak geçiyor. E, şayet K'de ise de E N'ye bağlayabilirsiniz. Tamam. Şimdi bunu yaptık. sıfır ve bir numaralı pinleri kullanmadık. Neden yapmadık? Çünkü bakın burada e, B T'nin seri, B T serial on on bir olarak ayarlanmış. Açılışta sıkıntı yaşarsınız diye. Bakın on R X gözüküyor aslında. Ama burada ters bağlantı yaptığımız için biz R X'i götürdük. E, yani Bluetooth'un R X'i Arduino'nun on birine buradaki T X olarak tanımlanmış pine bağlandı. dokuzu da zaten K'ye bağladık. Şimdi nasıl yapacağız? Kodları önce bir karta yüklüyoruz. Ee, sorun yaşarsak eğer şurada Arduino'yu seçelim. Ee, Bluetooth H C sıfır beş modülünün enerjisini kesip yapacağız. Kaydetmesine gerek yok. Bakın burada B T Serial otuz sekiz bin dört yüzü kullanıyormuş. Bu önemli. Com altı e, hata verdi. Hemen porta bakıyorum. on beşmiş port. Yüklüyoruz. Şimdi yükleme işlemi tamamlandı. Tamam. Şimdi benim şu an hızlı bir şekilde Bluetooth modülünün ışığı yanıp sönüyor. Şöyle yapacağım kodlar yüklendikten sonra Arduino'nun bağlantısını kestim. Üzerindeki butona basılı tutuyorum şu an. Arduino'yu tekrar açtım.
Elimi çektim. Şimdi bakın şu anda tabi gözükmüyor ama kamera açık değil. Bir saniye, hemen hemen bir saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Ve üzerine yazma işlemine hazır hale geldi. Kodlar da yüklendiğine göre. Hemen buradan seri portumuzu açalım. Seri port bakın dokuz bin altı yüzü kullanıyor. Bluetooth ise otuz sekiz bini kullanıyor. Çok da önemli değil. Bakın A T komutlarını girin dedi bana. Artık A T komutlarımızı girebiliriz. Tabi bu A T komutlarını da bulmak lazım internette. E, at'le başlayan komutlar. Şimdi burada bir deneme işlemi yapalım. Büyük harfle çalışacağız. At yazdım şöyle. Herhangi bir tepki vermedi. A T artı name diyor. Buraya e, mesela deneme amacıyla Ankara yazalım büyük harflerle. Bakalım olacak mı? Buna da tepki vermedi. Şayet tepkiyle karşılaşmazsanız şunları da değiştirmek lazım. A T satır başı A T, şunu deneyelim. A T, hiçbirini, evet, error verdi bir tane. Bakalım. Şunu da kapatalım. A T. Evet, bakın OK verdi. Neyi seçtik? N L ve C R ile birlikte sizde değişik olabilir. Şimdi at name, pardon, at artı ismi Ankara dedik. Ankara olsun ismi. Buna error verdi. Ee, bunun değişik komutları olabiliyor. Şöyle deneyelim. A T artı name, sonra Ankara diyelim. Buna da error verdi. A T artı name Ankara bir diyelim mesela. Evet. Bir de şöyle deneyelim. A T artı name, büyük harfli tabi. Name eşittir Ankara şeklinde yapalım. Evet, değişti şu anda. Bakın OK verdi. Bunun değişik şeyler varmış. Var. Bizimkininki şöyle.
A T artı name eşittir. Bu eşittirden sonra olmasını istediğiniz ismi yazıyorsunuz. E, şayet password'ünü de değiştirmek isteyebilirsiniz. E, varsayılan password'u bunun e, bir iki üç dört. E, şimdi şunu bir deneyelim. Değişmiş mi gerçekten? Arduino'nun bir enerjisini kesiyorum. Set ettik. Önce bir kontrol edelim gerçekten değişmiş mi? Hemen açtım şurayı. E, telefonu şuradan da uygulamayı açalım. Bağlan dedim. Bağlan. Tamam. Şimdi tekrar Bluetooth'a girdim şuradan. Daha fazla ayar. Tarama yapıyor. Bakın Ankara olarak bunun değiştiğini görüyoruz H C sıfır beşte. Neden böyle yaptık? Çünkü H C sıfır beşin zor, H C sıfır altı daha kolay. Şimdi ışık hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Ben tekrar bağlantıyı kestim. Ee, bu üzerindeki butona basılı tutuyorum şu an. Tekrar Arduino'yu açtım. Evet. Arduino'nun enerjisini kesmek gerekebiliyor. Ee, bu işlemi tekrar yapmak için daha doğrusu kesmek gerekiyor. Şimdi tekrar A T komutlarına bakalım şöyle. OK dedi bize. Tekrar bakın. A T modunda olduğunu söylüyor. Pardon. Şuradan bir daha açalım. Evet. Dedik. OK dedi. Şimdi, şimdi burada bazı kontroller yapabiliriz. Ne gibi kontroller? Ee, şöyle. A T artı name dedim. Bazen şunlar tepki verebiliyor bizim için. Bakın Ankara olduğunu söyledi. Şimdi A T artı buradan password'ünü öğrenebiliriz bunun. Bunun için de buraya P S V D şöyle password soru işareti diyelim bakalım. Bakın bunu standart bir iki üç dört beşmiş. Peki nasıl değiştireceğiz? A T artı P S V D eşittir. Buraya yeni bir şifreyi yazıyoruz. bir iki üç dört yazdım ben. Denedik. OK dedi. Bu da muhtemelen olmuştur. Ee, ben değiştirmenizi de önermem açıkçası. Şunu tekrar bir iki üç dört yapalım. Sonra unutursanız o anda bağlanmakta sıkıntı yaşarsınız. Ee, H C sıfır beş Bluetooth modülünün ismini ve şifresini değiştirmek bu şekilde.